Merhaba arkadaşlar. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye sorulmakta arkadaşlar. Aşağıda bıraktığım bir link var. Bu linke tıkladığınızda WhatsApp açılıyor olacak. Sadece yazarak iletişime geçebiliyorsunuz benimle. Numarasını söyler misiniz diye yorumlarınızda okuyorum. 0533 031 01 32 telefon numarasından WhatsApp'tan yazarak, Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine yazarak ulaşım sağlamanız mümkün oluyor. Bugün karşınızda bir tarot videosuyla bulunmaktayım. Sizlerin adına niyetlenerek kapatacağım. Kolektife dair niyetlenerek açıyorum arkadaşlar açılımımı. Yorumlarınız dahilinde artık 3. video olarak da tarotu açmaya devam edeceğim. Birçok kişi Buket Hanım bence dinlemeliyiz diye yoğunlukta. O yüzden de her gün açıyor olacağım arkadaşlar tarotunuzu. Şimdi şöyle ben kolektife niyetleniyorum diye bölüyorum kartlarınızı. Öncelikle belirleyici bir kart seçeceğim sizin için. Sizin kartınız olacak bu. Günlük niyetlenebilirsiniz tarotunuzu arkadaşlar. Her gün olacağı için söylüyorum. Bir aylık öngörüyü veriyor zaten tarot. Yani hani bugün ya da günlük de olabilir bu niyet sizin. Bugün sizi neler bekliyor? Hani aşk, iş, hane, ne her türlü bilgiyi veriyor olacak zaten tarot size bu açtığım yöntemle. Evet, ben şimdi sizin belirleyici kartınızı da seçtim. Şu şekilde uzaklaştıracağım. 12 tane kart seçeceğim arkadaşlar etrafına. Bu kartların her birinin anlamı var tabii ki de. Her bir evi var. Evine denk gelen kartları da yorumluyor olacağım sizin için. Bakalım bugünümüz nasıl geçecekmiş? Neler bizi bekliyor? Günlük de dileyebilirsiniz ya da niyet ederken aylık dinlemek istiyorum da. Önemli olan burada niyet arkadaşlar. Şimdi evet. Bunlar benim doğal taşlarım. Bana enerji veriyorlar. Sizler de bulundurabilirsiniz tabii ki de evinizde. Şimdi sizin görebileceğiniz şekilde düzelteceğim. Öncelikle kartlarımı bir seçeyim dedim. Evet. Tamam. Şimdi şunları. Bu kartlarla işim bitti arkadaşlar. Kenara aldım. Koydum kenara. Sizin de görebileceğiniz şekilde hemen dizilimimi yapıp açılımıma başlayacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar, öncelikle sizin kendi kartınız nedir? Birisinden yardım almak isteğiniz var ya da zaten hali hazırda siz maddi anlamda birilerine yardımda bulunuyorsunuz. Yani beklediğiniz maddi yardım var. Ya da hali hazırda siz keyfiniz, hani hali vaktiniz yerinde birisine, kız kardeşinize, ablanıza, birilerine destekte bulunuyorsunuz. Şimdi destekte bulunuyorsunuz da yani hali hazırda birileri sizin hakkınızı da almakta ya da hali hazırda hakkınız alındığı için birilerinden maddi yardıma, desteğe ihtiyacınız var. Bugün bakıldığında sizin size ait olan hakkınızı, belki bir miras, belki bir çalıştığınız iş yerinde projeyi siz yönetiyorsunuzdur, emek sizdendir, mesai sizdendir. Maaşınızın zammını bir başkası alıyordur, size zam yapmıyorlardır ya da birisinin çok çalıştı diye emeği görülüyordur, sizin emeğiniz görülmüyordur. Bugün bakıldığında bu şekilde görünüyorsunuz. Baktığımda maddi anlamda gerçekten tatmin edecek bir para, hali, vakti, hoşnut görünen bir hayata sahip olduğunuzu söylüyor. Yani keyfiniz yerinde, edinmişlikleriniz size yeterli. Para olarak göstermiş bunu. Bu demektir ki sizin hakkınız yenmişse de maddi anlamda birilerine belki yardım eden kişi sizsiniz. Ya da o kadar çok yardım ediyorsunuz ki ama bir Allah razı olsun diyeniniz de yoktur belki de. Bugün hala hazırda bu şekilde görünüyor. Arkadaşlar kardeşlikle alakalı bir ikilem yaşadığınız, iki kardeş arasında kaldığınız, eşinizle aileniz arasında kaldığınız anlamına geliyor. Bugün özellikle bakın şimdi miras ya da aile konularında bir kadın enerjisi var. Yani aslında dengeyi sağlamaya çalışıyor bu kadın. Şöyle söyleyeceğim. Eğer ki mirasınız eşinizdense de annede, yani babanızın mirasıysa da ya hala ya babaannenin enerjisi var. Annenizin mirasıysa da ya anneanne ya da teyzenizin enerjisi var. Ya da sizin evde annenizin sözü hakim, annenizin elinde ya bir kadının enerjisi söz konusu. Bakıldığı zaman size ait olan bu para, bu miras, bu hak her neyse aslında korunuyorsunuz arkadaşlar. Dengeyi sağlamaya çalışıyor bu kadın. Bir şekilde bu parayı, bu hakkınızı, bu rızık sizin, miras sizin ve bu korunuyor. Yani zamana bırakmakta fayda var. Bugün kendinizi acaba mı demeyin. Çünkü bu kadın size bu şeyi, dengeyi sağlayacak şeklinde görmekteyim. Şimdi evliliğiniz ya da aşkınızla alakalı hem bir haber bekliyorsunuz. Sanki küstünüz, bir haber, bir adım bekliyorsunuz. Yani bir emek bekliyorsunuz burada. Karşı taraftan gelecek bir çaba, bir emek bekleyişiniz çıkmış arkadaşlar. Şimdi siz hali hazırda gerçekten edindiğiniz parayı güzel, akıllı yatırımlar yapmaya, zihin olarak açık olduğunuzu söylemekte tarot falınız. Sadece kendinizin kafayı taktığınız bir iş, kafaya koyduğunuz bir para gelir kapısı. Yani ben bu sektörde adımı duyuracağım dediniz ve buna inat ettiğinizi ya da ben ne olursa olsun terfi tayin almak için çok çabalayacağım dediğinizi görmekteyim. Kafanıza koyduğunuz bir şey var ve bunun için çabalayacaksınız. Çabalarınızın karşılığı nasıl olacak? Kesinlikle alıyorsunuz arkadaşlar.
Yani kafaya taktığınız o iş yeri, o başvurduğunuz iş yerinden gelecek olan cevap gelsin dediğiniz ne ise kesinlikle size sevinç şeklinde geri dönüş sağlayacak. Yani evet inatçı olduğunuz çıkmış fakat kesinlikle karşılığını hepinizin ailece sevinecek bir mal, para geliri sağlayacak olduğunu söylemekte. Yine kendi kariyerinizle alakalı tabii ki de bu kadın izleyicilerim varsa sizseniz de erkek izleyicilerim yine bir erkek kadından gelecek bir yardım enerjisinden bahsediyor burada. Yani kariyerinizle ilgili kesinlikle size bu emeğinizin karşılığını alacaksınız. Bunu da yaparken bir kadından, belki de annenizin duası bile olabilir ama bir kadının yardımı da dokunulacak bu duruma demekte arkadaşlar. Şimdi sizin çevrenizde insanlar o kadar çok fazla sizin çabaladığınızı, sizin emek verdiğinizi, sizin yorulduğunuzu düşünüyor ki dinlenmeli diyor. Yani çok fazla yorgun. Çevrenizdeki insanlar sizin ne kadar emek harcadığınızın farkındalar ve aslında gönülleri sizinle dinlenmenizden yana. Şimdi siz, ben bir çaba içerisindeyim. İşimden kafaya koydum. Bunu elde edebilecek miyim? Paramı kazanabilecek miyim? İşte hakkımı yedirdim ama hakkımın karşılığını alabilecek miyim? Yani bu döngüyü kırabilecek miyim der gibisiniz. Sizin de kaygınız yoksa kıramazsam ya kıramazsam ya kırılamayacak mı yoksa der gibi. Fakat falınızın açılımı oldukça güzel ilerledi. Sizin bilinçaltınızdaki yenilenemiyor muyum kaygınız boşa diyor. Sizin döngünüz kırılıyor. Bakmayın adımın ölüm olduğuna. Ben çok severim ölüm kartını tarotta. Bir döngünün kısır ya da olumlu ya da olumsuz o döngünün biteceğini ve sizi daha iyi bir döngünün başlayacağını müjdesi aslında. Yani var olan niyet ettiğiniz durum, olay her ne ise kesinlikle bunun sizin beklediğinizden daha iyisi şeklinde tamamlanacak diyor. Var olan döngünüz bitecek arkadaşlar. Neyse sıkıntınız bitecek ve sizi bekleyen güzel bir yeni döngü başlayacak. Siz de sanki ben bu gidişatın kıramaz mıyım bu şeytanın bacağını diyorsunuz. Kartlarda size diyor ki yok, kıracaksın. Biraz sabır. Arkadaşlar ben dilimin döndüğünce tarot açılımınızı yaptım. Günlük olabilir dediğim gibi niyetleriniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünlük videomun sonuna geldim arkadaşlar. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye sorulmakta. 0533 031 01 32 telefon numarası üzerinden WhatsApp'tan yazarak ve Buketle Kahve Falı Instagram hesabımdan da yine bana yazarak ulaşım sağlamanız mümkün. Fal videomun devamındaki yapmış olduğum sohbetler fala özgü kalsın istemekteyim. Tarot için onlara Bu enerjiyi sadece 3 buket temennisi olarak özet geçip bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Tarot falımın açılımını da sağlığınıza dikkat etmenizi temenni ediyorum. Psikolojik sağlığınız da keza o şekilde. Tabii ki de yarınlarınızdan umudunuzu yitirmemenizi isterim. Kapanmış kapılarınız varsa yenileri mutlaka açılacaktır çünkü. Son olarak da herkes kalbinin ekmeğini yesin derim. 3 günlük dünya etme bulma dünyasındayız. Kalbinizin güzellikleri sizin olsun. Bir insan kalbine ne ektiyse çevresindekileri de onu verebilir çünkü. Herkes kalbinin ekmeğini yesin diyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.